Ne oldu bir? Ananı sikeyim.
Bir toplantının
O zaman bir dakika. Bugün bu videoyla başlıyoruz o zaman.
ne olduğunu 2-3 ay sonra ya da olay bittiğinde açıklayacağız. Olumlu bir şey toplantı.
Semih'i takımdan attık amına.
<laughs>
Açıklama yapmayı gereği duydum. Bir karar aldık. Zaten karar alalı aslında bayağı oldu. Fakat sizlere yeni duyuruyorum. Daha Gambit maçından sonra yönetime, takım arkadaşlarıma elle verip ayrılmak istediğimi ilettim zaten. Ayrılmak istediğim derken bu tamamen ayrılmak değil tabii ki de. Mental olarak yorulduğumu, yıllardır bu işi yapıyorum. Yani güzel oynayacaksam bile artık oynayamamaya başladım. Yani normal performansımın bile mental olarak düştüğü
Bu çok kötü bir şey bu arada yani cidden. Harbiden yani.
için.
Yani çok haraslılar evet yani. Bazı maçlarda performans düşük olabilir ama yani insanların nasıl derler? Bunu yapmaması lazım diye biraz empati. Vallahi ben çok üzülmüştüm yani.
Altına yani doğal olarak.
Anlayabiliyordum yani Lego'yu vallahi.
Şu anlık ara veriyorum diyelim yani bırakıyorum değil.
Ha. Ama geriye güzel anılar bıraktı Emir. Ya.
Let's go.
Her an bir temasa girilecek. Çok güzel bir headshot ama o bomba şimdi geliyor. Lego Sterben'i düşürdü. Side altında Marty'den çıkan bir trade var. Lego tek başına. İki oyuncu daha kalmıştı. Ve Sasuke yerini biliyor. Birebir oynayacaklar.
Oo.
Lego iyi oynadı burada. Zaman yaratmaya devam ediyor. Elinden bıraktı nade'ini. Sasuke headshot'ı gönderdi
Ohoho!
Bak.
ama hayır. Hayır.
Neler oldu?
Öldükten sonra Lego'nun bombası. Diğer oyuncunun yeri belli. Önüne hemen bir duvar çekiliyor. Adam avantajı futboliste Lego ultisini açtı. Biraz zaman kazandırmaya çalışacak. Heaven'a gönderdi.
Çok büyük hata.
Mako'dan büyük hata. Dediğin gibi çok büyük hata. Diğer oyuncu A-Link'ten gelmeye çalışıyor ikisi. Moj'la birlikte Sasuke yerleri belli. Kero çok güzel bir headshot. Lego'nun yeri birazdan belli olacak. Bire bire geldi. Lego birazdan zaman yaratmaya çalışıyor artık Sasuke. Hemen çözecek mi? Oturdu, yarısına kadar çözebilecek. Çözdüğünün farkında ama çözemedi. Hayır. Lego mükemmel oynadı bir kez daha.
Clutch.
Kazanmak için çıkıyoruz. İnşallah kazanacağız ve herkesi sevindireceğiz. Hazırız maça. Onlar da hazır olsun. Desteklemeye devam etsinler. Artık toksiklik yok. Hep birlikte tam gaz devam.
Bu arada bir hücum tecridi geldi. Bakalım koşacaklar mı? Lego çıkmak istemeyecek oradan ama çıkmak zorunda kalabilir.
Nano sürü. Nano sürü.
Bir tane kill aldı.
<laughs>
2 saniye var. Lego arkadaşının gözünün önünde adeta.
Ay.
<laughs>
Drop mu sikerim ha vallahi billahi.
Tutunamadı.
Vallahi taşınırım amına koyayım buradan. <laughs>
Can dostu Keriman'a doğru koşarken.
Geçmiyor ya. Bitmiyor ya. Yeter ya. Yeter.
Var orada renkli bomba geldi. AMD'ler teleportlayıp diğer tarafa geçti. Double pick gelebilir, yakalayacak mı? Lego aldı takası. Lego! Çok önemli bir headshot. Onun açısından göremedik ama bir spray transfer olabilir.
3 tane kill'le birlikte arkadan geliyor Lego. Harika bir oyun oynadılar 2 ve 2'de ama özellikle renk tesiri.
Ama Ama fark etmiyorlar.
Yalnız Jane çok iyi sızmış.
Moş cross koyacak. O fight'ı kazandı. Lego neler yaptı bu round. Round başı 30 canı kalmış. Bırakacaktır. İki oyuncu birden Heaven'da. Oraya yanlışlıkla gönderirse bombayı iki kişisi birden ölebilirdi ama.
Artık zor.
Artık zor. Heaven altına gitti bombası. Çantasıyla beraber. Çok güzel bir movement'la beraber yukarı çıktı.
Bak.
İkinci oyuncu da yalnız bilmiyor. Çok iyi saklandı ondan. Şimdi spawn tarafında gördü.
Avantaj onda artık.
Yarıya kadar çözecektir. Full defuse gelecek.
Geldi ki Lego bunu kazandı, artık mümkün değil round'un kaybedilmesi. Lego burada belki yeteneklerini çok doğru ve AMDLL işbirliği ama aslan payını tabii ki hak edene vermek lazım. AMDLL'den 3 şerif kili ve ödül Rasa.
İlk fight'ı kim kazanacak diye bakıyorum. AMDLL Çözer gibi görünüyor.
Çözer.
Nightçi AMDLL zaman kazandırıyor. Nereye kadar çözüyor? Ninja geldi. Ninja geldi. Lego çözdü.
Sorumlusu ben değilim.
Sus.
Sorumlusu olarak bakın.
Oğlum beni nasıl vurdu
Makina. Oğlum bence bu
Anladın ne?
B'de AP var.
Gözlük takayım diyor, gözlükler ya. Gözlük gözümdeymiş diyor.
Gözlük gözümdeymiş.
Oha, orada bir tane gözlük var. Ha, benimki de burada. Bu Batu'nunki. Ananı sikeyim, iPhone 11 gidiyordu. iPhone 11'e gidiyordu. Küfür etmiyorum anne.
Oğlum ben ağlarım bak abi. Ya buna da neye ağlayacağım? Yaptığı hareketlere baksana.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Ben nasıl ağlayayım burada ya?
Ooo, gezdir gezdir.
Tam ağlayacağım diyorum, bir şey oluyor ya.
Oğlum Lego'yum lan ben. Ah. Ay! Lego'yum lan ben. Mehmet izledi AP öğren koçum.
Helal abi.
İzliyorum. <laughs> Dün bunlara niye vurmadın diyen var.
Lego'dan bak buradan galip çıkabilirdi. Şimdi Ras hemen duvar arkasına doğru geldi. Yakın mesafe oraya doğru sızmıştı.
İçin buralardayız. Bir yere gitmiyoruz. Sizleri patronum Şükrü Yos diyorum. Allah'a emanet olun. Öptüm hepinizi.
İşte bu.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
Ah ya. İşte burada ağlarım ben, biliyor musun işte bak.
Görüşürüz. Bu arada şaka bir yana bir yere gitmiyor ha Lego yani. Hala BBL'de yani. Yanlış anlaşılmasın. Sakin olun yani. Bir herkes bir sakin olsun.